Selamun aleyküm. Şimdi sizlere papatyadan nasıl taç yapıldığını anlatacağım. Papatyanın böyle kalın uçlu olanlarını alarak yaklaşık beş santim şeylerini keserek papatyasından ayırarak daha sonra bıçak yardımıyla, küçükler için biraz tehlikeli olabilir. Onlar tırnaklarıyla yapsınlar. Bu şekilde birbirinin içinden geçirerek böyle taç oluşturabiliyoruz. Ve bunu da en sonunda bu şekilde birleştirerek bir taç oluşturabiliyoruz. Küçük çocuklarınıza doğadan böyle güzellikler yapmayı unutmayın. Hepinize selamlar.